Suyu koyuyorum.
Evet, cümleden selamun aleyküm. Herkese hayırlı günler. Bugün biz köylerdeyiz. Dur anne, biraz yavaş yavaş yap. Hızlı hızlı yapma. Bakalım biraz daha aboneler gelsin. Çok acele etme öyle.
İşim var, gidiyorum.
<laughs> Nereye gidiyorsun? Dur bakalım, o zaman canlı yayın açtırmasaydın bana. <laughs> Ya?
Herkese selamünaleyküm. Hayırlı günler. Ben de dün işte böyle yoğurt peyniri yaptım. Kaynar suda koydum, yaptım. Tamam mı? Böyle yoğurt. Ben,
Ne? <laughs> Sesin gitti anne, konuş konuş.
Sesim zaten gidik benim.
Yok hayır, benim yüzüm öyle oldu. Kamerayı sileyim derken öyle oldu.
Herkese selamünaleyküm. Hayırlı günler diyen size. Dün komşudan süt aldım ben böyle. Peynir aldı, şey yaptım. 5 kilo süt aldım. Onu aygaza koydum. Kaynattım. Bir tabaktan fazla yoğurt koydum içine. Kaynarken ama kaynamazken koysanız o şey oluyor. O zaman toplaşmaya. Ondan sonra böyle bak.
Kaşar peynir gibi ama değil değil mi anne?
Değil, kaşar peynir değil. İçinde katkı yok. Azıcık bir limon tuzu var.
Bir tek limon tuzu koyuyoruz yani biz bunlara böyle.
Yoğurtlu oluyor bu. Sağlıklı bu. Daha sağlıklı.
Cırt cırt peynir değil değil mi? Cırt cırt peynirler de oluyordu.
Yok be, cırt cırt. Bir kere teyzen cırt cırt peynir aldıydı. Yapar bana çok iyisin bari. Hastaneden çıktıydı.
He.
Onu ben böyle mayayla yapmadım. Sen demiş doktor hayvansal şey yediğin demiş. Kanında mikrop var demiş.
Allah Allah.
He, ondan sonra ben asla o çiğ sütten yapmam.
Cırt cırt yapan demek ki mikrop oluşturuyor değil mi vücutta?
Tabii o cırt cırt istedi. Ben normal ondan yapıyordum. Tekrardan suyun içinde onu kaynatıyordum.
He.
Öyle yemiyordum. O öyle cırt cırt istediği için öyle yapıyordum ona ben. Kaynatınca zarar etmiyor. Mikrobu kırılıyor.
Ha, bu kaynayan süte yapıyorsun ya sen.
Peynir. Onu da kaynatıyordum. Ben o mayayla yapını da kaynatıyordum ama o cırt cırt istediği için kaynatmadım o zaman.
Bir tek maya koyuyordun ona farklı olarak değil mi?
Bir tek maya böyle sütü ılıştırıyorum. Onun içine bir çay kaşığı, iki çay kaşığı maya koyuyorum. Aynı yoğurt gibi onu örtüyorum, tutuyor. Tuttuktan sonra aygazda karıştıra karıştıra peynir haline geliyor. Onu dürberde boşaltıyorum. Öyle peynir oluyor. O sağlıklı işime gelmiyor.
Yani bu daha iyi o zaman.
Bu sağlıklı. Bunu kaynar suda koydum. Çünkü mikrobu kırılıyor bunu.
Aleykümselam enişte, hoş geldin, sefalar getirdin. Peynir yemeye gel bak.
Öyle. <laughs> Kaşar peyniri gibi yaptım inanmazsan.
Annem peynir yapmış.
Buyurun yemeğe.
Aleykümselam, aleykümselam. Hoş geldiniz yayınımıza, hoş geldiniz.
İneğim olsa yaparım da ineğim yok işte.
İnan ki enişte şuna bak, 5 kilo sütten ancak bu kadar peynir çıktı.
Böyle işte.
Ya.
Tuzlu suya koyuyorum ben bunu şimdi.
Tuzlu suda bekleteceksin değil mi? İş yerinde ama var ya anne, senden öğrendiğim benim çok şeyler var. Ben aşçılık yaparken böyle köy peyniri alıyorlardı restoranta. O köy peynirleri hemen bozuluyordu bir günün içinde. Ben daha yeni başladıydım oraya. Onunla bir gün iki gün içinde bozuluyorlardı. Ondan sonra ben de senden gördüğüm gibi tuzlu su yaptım. O köy peynirleri kovanın içine tuzlu suya koyuyordum. Bir hafta gidiyordu o peynirler. Hiç bozulmuyordu yani.
İşte tuzlu su tutar.
Gerçekten tuzlu su tutuyor böyle. Tuzlu suya koyacaksınız işte. Tuzlu suya koyduktan sonra buna bir şey olmaz. Bir hafta iki hafta gider. Tabii o kadar da bekletmen de yani, değil mi?
Yok be, bir tabak şeyden ne olur? Bir tekerlek şeyi unumuz zaten kahvaltıda yeniyor.
Aynen öyle. Bitiveriyor zaten kahvaltıda. Bir kase de yiyoruz her sabah değil mi neredeyse? <laughs>
He, dün ben koca bir dilim doğradım babana çay içerken yedik şurada.
YouTube'da annemle beraber videolar çekiyoruz. Yaptığımız yemekleri, yaptığımız yemeklerin tarifini veriyoruz. Ayrıyetten köy hayatı videoları çekiyoruz. Günlük yaşamımızı çekiyoruz böyle. Onları videolandırıp YouTube kanalımızda hem anı hem hatıra olaraktan saklayıp sizinle de paylaşıyoruz. Böyle bir videolar üretiyoruz. Böyle annemle beraber videolar çekiyoruz. Annem, babam tabii babam, bütün ailem hepimiz beraber. Öyle eniştemden ablam da, ablalarım da var. Onları da saymazsak olmaz. Böyle bir içerikler üretmeye çalışıyoruz. Çok fazla içerik de üretmiyoruz ama günlük standart yaptığımız şeyleri.
Yaptığımız şeyler bunlar. Her zaman yaptığımız şeyler.
Aynen öyle. Yani o yüzden siz de kanalımıza abone olmayı bekliyoruz. Böyle yorumlar da yapın, bizi mutlu edin. Desteğinizi her daim bekliyoruz. Sağ olun. Eniştem kolay gelsin diyor anne. Göstersene peyniri. Niye hemen kapattın?
Gösterdim ya.
Yazda yemeğe geleceğiz diye bak.
Süt alırsam yoğurdum olsa yapıyorum. Ama bu şimdi yaza kadar kalmaz.
<laughs> Yeniden yapıver enişte. Aynen öyle.
Bu
Sen de dikkatli git gideceğin yere. Nereye götürüyorsun anne? Dursana. İnsanlar şimdi merak edecekler ne yapıyordunuz diye. Hemencecik gidiveriyorsun.
Ya, ta su koydum içine, su az geldi.
<laughs> Boş ver. Koyarken koyarsın. Acele etme bakalım. <laughs>
Ne yapayım ya?
Hayırlı uğurlu olsun sizin de kanalınız. Bir tane videomun altında yorum yaparsanız biz de sizi takip edebiliriz. Şimdi buradan doğru belki aradığımda sonuca ulaşamayabiliyoruz bazen. Biz de size abone oluruz, kanalınıza destek oluruz. Birbirimize böyle destek olalım ki kanalımız daha çok büyüsün. Sağ olun. Neriman abla kolay gelsin diyor anne sana. Çok yorum yapan bir devrek bir ablamız var. Sağ olsun, Allah eksik etmesin.
Sağ olsun, Allah razı olsun.
Sağ olsun, çok sağ olsun. Yemeğe gelsin.
İnan ki enişte kaçırıyor. Bak annem senden yiyecekler diye hemen dondurma kutusunu aldı gidiyor peynirleri.
Lan bu bir haftada biter. O zaman kalmaz ki.
<laughs> Yeniden yapıyoruz enişte sana.
Ya, o zaman inekler sağılırsa.
Baksana peyniri ama enişte baksan yemedi yanında yat. Şuna bak. Anne bana bir tane kesivereceğim. Ben senin tadına bakayım. Tadını da söyleyeyim insanlara nasılmış peynir diye. Annem köy peyniri yaptı. Şimdi anne izleyenler var. 20 kişi falan var. Tarifini merak ederler. İlk başta verdin ama ilk başta kimse yoktu sen tarif verirken.
Tarifi 5 kilo süte bir tabaktan fazla yoğurt koydum ama kaynar suda koydum ben yoğurdu. Kaynar suda koymayınca olmuyor.
Yani süt bir taraftan kaynayacak mı ocağı kapattıktan sonra mı?
Hayır hayır, kaynakına bir tabaktan fazla yoğurdu koydum içine. Karıştırdım karıştırdım. Göleme haline gelince limon tuzu koydum az bir şey. O zaman zaten peynir haline geldi. Kıvama geldi. Ondan sonra dülbente, temiz bir dülbente koydum. Oradan çıkarttım. Buzdolabında azıcık beklettim katılsın şey yapsın diye. Öyle tuzlu suya koydum. Bugün bak mesela dün yaptım. Bugün de tuzlu suya koydum.
Çok da güzel. Değil mi? Tadı da çok iyi.
Aha. Ben bunu ekmeksiz yiyorum. Ben ekmek yemesin diye bunu onun için yaptım. Ekmek yemeyen diye.
Çok tuzlu da değil. Mesela sabah kahvaltısında bir iki tane haşlanmış yumurta haşlayacaksın. Bir de yanında bu peynir olduktan sonra çok iyi.
Aynı ablam deneyecek.
Yapın bence, siz de deneyin.
Deneyecek. Ama kaynasın süt. Kaynamadan bir defa böyle baktım kaynıyor diye koydum. O zaman sarmaya, toplanmaya.
Topak olmayacak değil mi?
Oldu mu topalak topalak oluyor. O zaman dürbende aktardım mı böyle topalaklaşıveriyor.
Denemek lazım. Sağ ol anne, hoş geldin. Tarif veriyoruz burada annemle beraber.
<laughs> Ona da süt daha ucuzdu belki alır mı yapar.
<laughs> Bak annemden peynir tarifi alın böyle. Beraber yaparız orada da. Tamam Mert Bey, çok sağ olun. Abone olurum inşallah yayını kapattığımda. Sizden de destek bekliyoruz böyle. Siz de böyle çevrenizdeki insanlara söyleyin. Biz de böyle çevremizdeki insanlara söyleyelim ki YouTube kanalımız daha çok büyüsün. Daha çok böyle büyük yerlere gelelim.
Yeter artık. Daha yiyeceğim mi? Kaldırayım mı?
Yok anne, insanlar soru soruyor şimdi. Onlara cevap vermemiz lazım ya. Bakın bu manzarada işte kahvaltımızı yaptık biz annemle babamla. Babam köylere doğru gitti. Biz annemle gidemedik. Benim iş saatim hemen geliverecek dedim. Biraz geç uyandım bugün.
Ay yavrum baban yürüyor ya. Ben öyle ta kuya nasıl yürüyor?
Yürüyemem ya, değil mi? Olmuyor ki.
Yürüyemem ki. Ben artık bir hafta kımıldayamam.
Şimdi diyecekler ki senin arabanız var, baban niye yürüyerek gidiyor diyecekler. Babamın ehliyeti yok. O yüzden mecbur bazen yürüyerek gitmesi gerekiyor gideceği yerlere. Annem de çok fazla yürüyemediği için.
Sen uyuduğun için baban sen uyurken gitti.
Ya değil mi? Beklemiyor zaten babam beni.
He.
<laughs> Aynen öyle.
O zaten yürümeyi meraklı.
Seviyor seviyor maşallah.
Seviyor maşallah. Allah'ıma şükürler olsun.
Aleykümselam. Tabii ki böyle birbirimize destek komşu olmamız lazım. Tamamdır. Ben o zaman abone olurum sizin sayfanıza. Şundan bir tane daha yiyeceğim anne. Çok beğendim inan ki.
Öyle mi?
He he, çok güzel olmuş.
Çok güzel tabii. Tadı da güzel. Tuzunu acı etmezsen güzel.
Aynen güzel. Güzel güzel. Anne sadece limon tuzuyla yapıyor şimdi annem. Limon tuzunu koymuş içine, bir de yoğurt koymuş. Onu böyle anne ben şey anlayamadım.
Ne?
Şimdi limon tuzunu koydun ya, yoğurdu da koydun sütün içine.
Önce yoğurdu koydum. Böyle göleme sahne geldi. Yoğurt hali çıktı.
He.
Yoğurttan çıktı. Ondan sonra limon tuzunu koydum. Toplansın diye.
Ha, en son ama ocakta kaynıyor mu halen daha bu süt?
Yanına kaynıyor tabii tabii.
He, kaynayacak bir taraftan.
Yanına kaynayacak.
He, şimdi anladım. İlk önce sütü kaynatacakmışsınız. Süt kaynadıktan sonra yoğurdu koyacakmışsınız bir tabak falan. Daha sonra böyle topalaklaşacakmış, yoğurt gibi olacakmış. Yoğurt kıvamını bırakacakmış. En son çıkartmaya yakın limon tuzunu atacaksın değil mi anne?
Tabii tabii topalaklansın diye.
Heh, aynen.
Buyurun afiyet olsun oğlum. Buyurun.
Oh, sağ ol, eline sağlık anne. Allah sağlık sıhhat versin inan ki.
Afiyet olsun.
Şöyle baksana annem her şeyleri yapmaya çalışıyor böyle eski zaman şeylerini. Ama bazen ben yokken yapıyorsun anne. Böyle ben seni videoya çekemiyorum. Sizi babamla ikinizi video çekmeye alıştırmam lazım.
Yani çekmesin diye o yüzden sana uyurken yapamıyoruz ya.
<laughs> Niye o zaman böyle kanal açmayacaktık?
İşte.
Hem tarif veriyoruz insanlara, kötü bir şey değil ki. Yani böyle bizden görerek onlar da yaparlar, onlar da öğrenirler. İyi bir şey bence.
İşte sen gitmeden şimdi bir de börek yapacağım ben sana.
Ne böreği?
Pırasalı gelen. Yoksa pazılı mı yapayım? Pırasalı mı yapayım?
Fark etmez, ben yani börek her türlü yerim. Tavuklu börek yaparız. <laughs>
Şimdi tavuğu alıp geliyorum, pişiriyorum diye nerede senin iş saatin geliyor.
Şimdi mi yapacaksın sen böreği?
Yetiştiremiyorsun. Ha.
Aman boş ver be. Yedik işte, peyniri yiyoruz. Şu peyniri yesem zaten doyarım ben.
O peyniri hakikaten böyle sen tam yağlı aldın ya, bunun kadar sevmiyorum.
Ya tabii köy peynirleri daha güzel oluyor. Bunlar daha iyi oluyor. Bunlar enişte hepsini yiyorum inan ki. Doğradığını annemin hepsini bitiriyorum. Annem de bitmiş mi diye bakıyor bak. <laughs> İnan ki az değilsin anne.
Öyle de olsa böyle de olsa enişten gelene kadar kalmaz.
Kalmayacak herhalde eniştem. 60 küsür annemin, benim de 20 küsürlerde bir şey yani 30'a yakın. Öyle Mert abi.
Bayağı yaşlıyım artık yavrum be ya.
Olsun, Allah sağlık versin. Bak elinden her şey geliyor gene. Peynire bakın şöyle göstereyim.
Böyle işte. Hadi bakalım. Öğlen oldu. Öğlen ezanı okundu. Neredeyse işe gitme saatim gelecek. Şimdi biz de biraz işlerimize bakalım. Size de böyle bir ufak bir video çekmiş olduk. Ufak bir canlı yayın yapmış olduk. Hadi.
Belki yapası gelen olur, böyle yiyesi gelen olur. Ne olursunuz kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. 5 kilo süt alsanız yani bir tabakta yoğurt olsa gene oluyor.
Yani değil mi?
Ha, bir tabak yoğurt, iki limon tuzu yetti zaten.
Yetiyor. Aynen öyle.
Dedi ki kadın limon tuzunu onu kana. Sen ne yapacaksın bu limon tuzunu dedi. La ona dedim bir şey olmaz dedim, her şey yarıyor limon tuzu dedim. Bak aldım, peynire koydum.
Peynir yaptım. Değil mi? İyi, iyi.
Limon tuzu reçel yaptım hani yiyecek kadar Allah'a şükür.
Çok şükür maşallah.
Yiyecek.
Hadi bakalım anne, bir şey diyor mu izleyenlere?
Herkese selam. Kendilerine iyi baksınlar. Haklarını helal etsinler. Ne olursun kusurumuza bakmasınlar işte. Yani başladık bu işe. Mutlaka yapmamız lazım. Böyle çekmemiz lazım.
Aynen öyle. İyi bakalım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Benim 29 yaşındayım bu arada. Onu cevaplamadan geçmeyeyim. Hadi enişte sağ olasın. Sana da kolay gelsin. Çok sağ olasın. Emre, seni seviyoruz. Çok doğalsınız. Çok sağ olun Melek abla. Allah razı olsun. Yani olduğumuz gibi olmaya çalışıyoruz. Hatta bu videodan önce biz annemle beraber video çektik burada. Konuşmamız hakkında, şivemiz hakkında çok büyük bir böyle yorumlar geliyor artık kulaklarımıza. En yakınlarımızdan, çevremizdeki insanlardan. Böyle sosyal medya yapıyorlar, doğru düzgün konuşmuyorlar diye. Bu konu hakkında video çektik. Bu konu hakkında konuşmalar yaptık. İnşallah yakında bakalım o videoyu da yayınlayacağız. Ya yarın ya yarından sonra falan. Böyle videoları birkaç gün gecikmeli atıyorum. Hemen o gününde atamıyorum. Hem işe gidiyorum hem işten geliyorum. Videoları toparlamak biraz zor oluyor. Bazen video da bulamıyorum. Öyle olmuyor yani. Bu konuda konuşma yaptık. Orada izlersiniz bizi. Yorumunuzu yaparsınız. Sizi de destek bekliyoruz sizden de. Yani biz olduğumuz gibi davranmaya çalışıyoruz ama diyorlar annesi Emre nasıl konuşuyorlar, konuşma tarzları çok yanlış. Onca insanın karşısına çıkıp da böyle böyle konuşuyorlar diye. Yani biz nerede nasıl davranacağımızı bilen insanlarız. Ben neredeyse 30'uma girmişim. Annem olmuş 65-70 yaşında neredeyse.
Ayıp lafla konuşmuyoruz ya.
Aynen.
Bizim şivremiz böyle.
Aynen öyle. Yani biz de böyle konuşuyoruz. Biz de böyle davranıyoruz. Biz olduğumuz gibi davranmaya çalışıyoruz. Yani biz tutup da içimiz dışımız bir. Yani içten pazarlıkta da davranmaya çalışmıyoruz. İçimizden sinsi sinsi bir şeyler düşünüp de konuşmuyoruz. Yani o şekilde konuşuyoruz. O şekilde.
İşte boş verin. Orada çok konuştum zaten. Şimdi konuşasım gelmiyor. Böyle çok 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 gevezesiniz diyorsunuz ondan sonra bana. <laughs>
Konuşmayınca olur mu? Konuşacağım.
Yani değil mi? Özümüzden vazgeçemeyiz. Yani sonuçta buranın şivesi bir. Yani biz Devrekliyiz, Çaydeğirmenliyiz. Yani burasıyla bakacak kadının Çaycuma'nın konuşması bile çok farklı. Hemen yani anlayabiliyorlar. Siz Devrekli misiniz, siz Çaycumalı mısınız diye ayırt edilebiliyor. Yani olduğunuz mekana, olduğunuz yöreye, olduğunuz şiveye göre konuşuyorsunuz. Muhakkak çevrenizdeki insanlar nasıl konuşuyorsa siz de o şekilde konuşmanız gerekiyor. Yani öyle. Çok şükür biz halimizden memnunuz, mutluyuz. Kimsenin gözüne girmeye niyetimiz yok. Yani Allah bilsin içimizi dışımızı. O bize yeter. Öyle yani değil mi anne? Gene isyan ettim bak, gene sinirlendim kendi kendime konuşurken.
Boş ver.
<laughs>
Herkes ne derse desin. Sen işine bak oğlum.
Ya değil mi? Aynen öyle.
Herkes ne olsa der.
Diyorlar, demezler mi? Çok sağ ol anne, Allah razı olsun. Beyza hoş geldin. Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ olun Melek abla. Sağ olun, Allah razı olsun. Bizler de sizin bu desteklerinizi gördükçe yani böyle daha çok özümüzü kimseden böyle utanmayarak, sıkılmadan böyle özümüzü paylaşmaya devam ediyoruz. Böyle konuşmamıza devam. Yani çünkü biz Devrekliyiz değil mi? Yapacak bir şey yok anne. Bizi böyle kabul edecekler mecbur.
Ya böyle doğuştan böyle konuşmuşuz. Dil kırıp da ben milletin gözüne mi gireceğim? Ne öyle bilirsem öyle konuşurum.
<laughs> Değil mi? Şimdi biz gene çok tepki almasak bari. Yani bizim tepkimiz, tepki aldığımız konuda nereden biliyorsunuz mu? Yani sosyal medyadan tanıdıklarımız değil. Kendi çevremizdeki, kendi insanlarımızın, kendi yakın komşularımız bize bunları söylüyor.
Yakında.
Yani görürsünüz ki, duyarsınız ki sanki onlar da çok iyi konuşuyorlar. Çok böyle İstanbul şivesiyle konuşuyorlar ki bize bahane veriyorlar. Ama işte hiç kimse kendi kelini görmeye, kendi başına bakmaya, hep milletin hakkında konuşuluyor. Gerçi biz bunu düşünerekten zaten bu yola başvurduk. Çok fazla iyi veya kötü yorumlar alacağımızı bile bile bu yola başvurduk. Halimizden de pişman değiliz, mutluyuz. Allah'a şükür bak böyle sizlerin sayesinde daha çok insanlar tanıdık, daha çok insanlarla böyle sohbet eder olduk. Annem de öyle, ben de öyle. Öyle böyle işte hayatımızı sürdürebiliyoruz Allah'a şükür.
Dostlar çoğalıyor. Allah razı olsun.
Evet, dostlarımız çoğalıyor, tanıdıklarımız çoğalıyor. Yok anne, siz de iyi konuşuyorsunuz, maşallahınız var. <laughs> Biz Zonguldaklıyız, biz böyleyiz. Evet Fatma abla, Allah yani ne bileyim, biz böyle görmüşüz, böyle yetişmişiz. Bizi kabul eden böyle kabul etsin. İstanbul'a selamlar Melek abla. Size de böyle konuşmamız abes geliyor mu? Yani çok mu biz yöresel konuşuyoruz, şivemiz böyle?
Devrekliyiz, mancar var yiyecek mi? <laughs> Bak hiç bu yazıyı okurken mesela zorluk çekmedim. Mesela mancar var yiyecek mi? Değil mi? Yani aynen böyle. Doğru söylüyorsun abi, inan ki.
Kızım mancar piştim yiyecek mi?
Aynen öyle. Yo, ben dert yanmıyorum. Sadece duyduklarımızı size söylüyorum. Yani derdimi ister dinleyin ister dinlemeyin. Dert olarak algılıyorsanız da yani yapacak bir şey yok. <laughs> Yusuf Bey kusura bakmayın. Teyze çok tatlısın çok. Sağ olun. Bak anne selam söyle istersen.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Çok sağ olun siz de.
Siz de sağ olun. Allah razı olsun. Evet yani biz böyleyiz. Çok sağ olun. Melek abla Allah razı olsun. Ayşe abla Allah razı olsun. Zonguldak'ın her yöreleri genelde bu şekilde konuşuyoruz zaten. Yani öyle. Biz dile getirmemeye çalışıyoruz da yani çok fazla böyle kendi yakınlarından insan duyunca böyle sinirleniyor. Yani dışarıdaki insanların yorumunu pek fazla belki şey yapmayabilirim böyle kötü yorumlarını ama böyle kendi yakınındaki kendi insanlar da o şekilde konuşuyorlar ya. Kendileri sanki çok iyi konuşuyorlarmış gibi bizim konuşmamıza yorum yapıyorlar. Ona insan sinirleniyor işte. Önemli olan konu burada. Öyle. İşte peynir konusundan nerelere geldik? Biz peynirimizi yaptık. Köy peynirimizi yiyeceğiz. Şimdi annemle beraber bir kahve yaparız biz. Anne şimdi diyecekler ki babalarını köye gönderdiler çalışmaya. Anasıyla kahve içiyorlar. Balkon sefası yapıyorlar diyecekler bize.
Ben aşkıma gelince yapıyorum.
<laughs> Yani öyle ben de işe gideceğim. Şimdi o yüzden köylere gidemedik. Aleykümselam, aleykümselam. O yakınlara yakın deme, uzak dur kardeşim. Ya değil mi işte öyle maalesef.
Doğru doğru. Hakikaten doğru.
Aynen işte öyle. Hadi bakalım hepiniz Allah'a emanet olun. Öğlen oldu artık biz annemle işlerimize biraz bakalım. Hadi anne bir şey söyleyeceğim mi? Ben çok konuştum son dakikalarda.
Hayırlı günler. Herkese selamlar. Kendilerine iyi baksınlar. Böyle konuşuyoruz. Haklarını helal etsinler. Bize böyle yani destek oldukları için çok seviniyoruz. Allah razı olsun hepsinden.
Evet yani çok sağ olsunlar. Allah sizi eksik etmesin. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Canları sağ olsun inşallah.
Amin inşallah. Bizden de bugünlük bu kadar yeter. Çok sağ olun abone olmuşlar. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Hadi bakalım siz de Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hadi daha iyi videolarla karşınızda olacağız sizin. Hepiniz Allah'a emanet.
İnşallah.